Merhaba astroloji severler. Bugün yıldızların sizin için neler hazırladığını öğrenmeye hazır mısınız? Hadi 17 Mayıs 2025 tarihli burç yorumlarına dalalım. Koçlar, yeni başlangıçlar için harika bir gün. Eğer bir süredir aklınızda bir fikir varsa şimdi harekete geçme zamanı. İçgüdülerinize güvenin. Boğalar, bugün denge kurmakla ilgili. İş ve özel hayatınız arasında uyum yakalamaya odaklanın. Kendinize biraz zaman ayırmak çok işe yarayacak. İkizler, iletişim çok önemli. Kendinizi önemli konuşmalar yaparken bulabilirsiniz. Açık ve dürüst olun, olumlu sonuçlar göreceksiniz. Yengeçler, maddi fırsatlar kapınızı çalabilir. Kazançlarınızı artırma şansı için gözlerinizi açık tutun. Yeteneklerinize güvenin. Aslanlar, yaratıcılık akıyor. Sanatsal projelere dalmak için mükemmel bir gün. Hayal gücünüzü serbest bırakın. Başaklar, sağlık ve sıhhate odaklanın. Biraz egzersiz ve dikkatli beslenme büyük fark yaratabilir. Vücudunuz size teşekkür edecek. Teraziler, ilişkiler ön planda. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirin ve bu bağları besleyin. Her şey bağlantı kurmakla ilgili. Akrepler, sezgileriniz çok güçlü. İç sesinizi dinleyin. Sizi önemli bir şeye doğru yönlendiriyor. Yaylar, macera sizi bekliyor. Yeni bir hobi veya spontane bir gezi olsun, heyecanı kucaklayın. Yeni deneyimlerle besleniyorsunuz. Oğlaklar, kariyer hedeflerinize odaklanın. Sıkı çalışma ve özveri meyvelerini veriyor. Kararlı kalın, başarı gelecektir. Kovalar, bugün öğrenmek için mükemmel bir gün. Yeni bir kitaba dalın veya bir kursa katılın. Bilginizi genişletmek size ödül gibi gelecek. Balıklar, duygularınız yoğun olabilir. Duygularınızı kucaklayın ve onları bir yaratıcılık kaynağı olarak kullanın. Sanat, müzik veya yazı terapötik olabilir. İşte böyle dostlar. 17 Mayıs 2025 tarihli burç yorumlarınız. Daha fazla gökyüzü rehberliği için bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.